Merhaba sevgili dostlar, merhaba LeoPETS takipçileri, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz farklı bir video aktarıyor olacağım. Yaklaşık bir 3-3,5 sene kadar bir hobi üretimi gerçekleştirdim. Muhabbet kuşu, Hint bülbülü üretimi yaptım. Bu dönem içerisinde çok fazla yavru sattım, çok fazla kuş aldım, kafes aldım, mama aldım, aldım da aldım. Yeminden tut vitaminine, asburundan tut kalamar kemiğine kadar her türlü şeyini aldın. Tüneyi alıyorsun. Bunun bitmiyor. İşte ısıtmasını yapıyorsun, ışığını yakıyorsun, yuvalık alıyorsun, şey alıyorsun, talaş alıyorsun. Bir sürü şey alıyorsun. Yani hiç bitmiyor. Üretim işi yaparsan, eğer bir kuş üretimi yapıyorsan hiçbir şekilde derdi bitmiyor. Temizliği ayrı, üretimi ayrı, yavru bakması ayrı. Maalesef ki bugün sizler için video çekmek için oturdum. Çekerken de maalesef ki doların 17 lirayı bulduğunu haberlerde gördüm. Şimdi bu dolar 17 lira olduğu zaman otomatik olarak bizim baktığımız bütün kuşların fiyatı artacak. Ya da almaya çalışacağınız bütün kuşların fiyatı artacak. Bunun haricinde yemler, vitaminler, kalamar kemikleri, bunların hepsi, daldırılar, hepsi artacak. Çünkü bunların artık hepsi dolara endeksli olarak satılmakta. Kişi yerine koyabilmek için dolar bazında satıyor ve bundan dolayı da eskiden senin 300 liraya almış olduğun bir 25 kiloluk yem şu anda 400 liraya satılıyor. Ben biraz videoya başlamadan evvel biraz giriş gerçekleştirdim. Şöyle bir fiyatlara bakayım dedim. Benim Vivid Bird alıyordum ben. Bundan işte 4 sene evvel 120 lirayla falan bırakmıştım en son. 120 ya da 150. 80 ile başlamıştım. 120 ya da 150 ile bıraktım. Şu anda fiyatı 400 lira. Bazı yerler 450'ye satıyor. Bazı 380 liraya satıyor. Ya şimdi 25 kilo yem aldığın zaman elinde 10 takım, 20 takım, 100 takım kuş olduğunu düşünsenize kaç günde bitirir? Ya bunun maliyetiyle mücadele etme şansınız gerçekten yok. 400 lira 25 kilo yeme vereceksiniz. Islak maması var. Islak mamanın kilosu olmuş 60 lira. Bazı markalarda 100 lira. Sen bunu vereceksin. Yavru üretiminde vermek zorundasın. Hadi yok ben onu vermeyeyim diyorsan tanesi 1,5-2 liraya artık gelmiş. Yumurtadan haşlayıp vereceksin. Haşlarken elektrik yakacaksın ya da işte gaz yakacaksın. Onu vereceksin. Yanına cici bebe koyacaksın.
İrmik koyacaksın, un şey koyacaksın, etimek koyacaksın, pirinç unu koyacaksın, havuç koyacaksın. Hepsi bunun bir maliyet ve bir yumurtadan zaten en fazla 3 takıma, 4 takıma çıkacak kadar bir şey. Daha fazlası yaptıkça daha fazla. Bu kuşları ısıracaksın. Yani sonuçta siz bir odaya kuşları koyduğunuz zaman ne yapmanız lazım? Isıtmanız lazım. Elektrik de deseniz elektrik uçtu. Doğalgaz da deseniz o da uçtu. Maliyet kalemleri gitgide artıyor. Maalesef ki maliyet kalemleri gitgide artıyor. Ben yazın oğluma kuş alayım dedim. Tanıdık bir kişi vasıtasıyla gittik. Abi dedi 120 ama dedi sen 100 ver dedi. Bir tane kuş aldım. 100 liraya kuş aldım. Yavru kuş. Düşünebiliyor musunuz? Ben hobi işi yaparken tanesini 50 liradan satıyordum. Diyor ki 120 lira diyor. 150 lira diyor. Renginin iriliğine göre biraz değişiyor. Tabii ki bu değişecek muhakkak ama şimdi o zaman dolar 8 liraydı ben bu kuşu aldığım zaman. Şimdi 17 lira. İki katından fazla. Ne olacak? O kuşu 120'ye 150'ye satan kişi artık onu 200 liradan aşağı satmaması gerekiyor. 200 liradan aşağı satmayacak ki bu adam para kazansın. Babasının hayrına yapmıyor bu işi. Kafes temizliği yapıyor. Deterjan su kullanıyor. Altına kağıdını koyuyor. Bir masraf. Isıtıyor. Bir masraf. Bit pire oluyor. İlacını kullanıyor. Bir masraf. Yuvalık, aksesuarları, yemi, vitamini, yumurta maması, suyu. Hepsi bir masraf. Ha, buna şeyi saymıyorum. Hani yapan kişinin işçiliğini saymıyorum. Ben bakarken ben kendi işçiliğimi saymıyorum. Yaptığım işi saymıyorum. Bütün odayı temizle, bütün odayı sil, süpür. Nereye kadar gidecek? Gerçekten çok kötü. Benim daha evvel bundan 2 sene, 2, 3, 2,5 sene evvel 400 liraya aldım Sultan Papağan'la. Geçtiğimiz gün sordum, 800-900 lira fiyat söylediler. Yavru kuş ya. Yavru kuş. Standart white face. Anne white face, baba lutino. Karışık. Ha, çok böyle süper özellikli de bir kuş değil yani. 800 lira diyorlar yavru kuşa. Yani biraz boyu küçük olan, standart renkte olanlara 600 diyorlar. Kuş ya. Sultan papağanı.
Ha, ne olacak? Pet shop'lar satmak isteyecek, müşteri bulamayacak. Çünkü insanlar evine yağ mı alsın, yumurta mı, süt mü alsın, et mi alsın, ne alacak? Bunları alamayan insanlar, yani bunlara bütün parasını harcayan insanlar, geliri düşer insanlar otomatik olarak ne yapacaklar? Kuş almayacaklar, yem almayacaklar, aksesuar almayacaklar. Pet shop'taki adam kazanamayacak, üretici artık satamayacağı için kazanamayacak. Ne olacak? Otomatik olarak bir durgunlaşma durumu yaşanacak ve ekonomik anlamda bütün o tedarikçiler, satanlar, üretenler, alanlar, bak herkes otomatik olarak etkilenecek. Yani gidişat çok kötü. Umarım bir şekilde çözüm bulunur ve artık bu hani çok düşünmüyorum eski rakamlara düşeceğini ama yani gerçekten gelirimiz, biz sonuçta gelirimiz Türk lirasıyla alıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türkiye'de yaşıyoruz ve Türk lirası alıyoruz. Ama her şey dolarla. Geçtiğimiz gün televizyonda baktım. Adam artık dolar etiketi koymuş oraya. Diyor ki spikere, ya diyor abi diyor biz diyor bunun diyor kağıdını değiştirmekle mi uğraşacağız diyor. Direkt diyor dolar koyduk diyor. Zaten dolar artınca diyor hesap o anki kurdan çarpıp veriyoruz diyor. Yani gidişat gerçekten çok kötü. O yüzden Allah hepimizin bahtını yolunu açık etsin. Bol kazançlar versin. Ha mesela benim şöyle aklıma geliyor. Şimdi mesela bir taraftan evinde üretim yapıp kuşunu satan kişiler ha, artı oldu mu? Belki olmadı. Olacak belki ama bir taraftan da bir sürü yem parası verecek. Bir kilo yem şu anda 25 kiloluk yem alırsanız 16 liraya geliyor. Parçayla aldığınız zaman 20-22 liradan aşağı vermeyecek. Zaten 20-22 lira o kuşa vereceksin, yavruya vereceksin. Bak daha demin saydım, bütün bakımlarını yapacaksın. Sonra Facebook gruplarından işte 100-150'ye satmaya çalışıyor. Orada ölücüler var. Abi ne 150 liraya kuş mu olur ya? Ne satıyorsun sen ya? Ne satıyorsun sen ya, var mı? Yaptığın emeğin ne olacak? Onları tabii düşünmüyorlar. Alan kişi öyle. Sen ne yaptın ki ya, 150 liraya kuş mu olur? Kafesi, aksesuarı, bakımı, ısınması, temizliği, yemi, vitamini ne kaç para olacak? 50 liraya mı vereceksin? Adam 50 liraya mı verecek sana? Gerçekten çok zor durum. İleriki zamanlarda daha da artması ekonomistler tarafından muhtemel gözüküyor doların. O daha da arttıkça işler daha da kötüye binecek bu kuş alımı ile ilgili. Siz böyle gidip de yarın öbür gün bir Eminönü çarşısına kuşçulara gittiğiniz zaman orada zaten her şey ithal. Yurt dışından geliyor. Egzotik hayvanlar falan diye. Onlar zaten Korkunç para olacak. Alamayacak konuma bile geleceksiniz yakın zamanda kuşla. Yani şöyle bir duruma gelebilir sevgili LeoPETS ailesi. Kuş alamıyorsun. Almak çok lüks oluyor. Vay filan. Şimdi mesela ben kakadu papağanı almak istiyorum. Fiyatlar çok yüksek. Yani o rakamlara falan belki gelebilir bir 2-3 sene sonra. O kadar olmasa da biraz daha o seviyelere gelebilir. O yüzden gerçekten gelişmeleri takip edeceğiz. Ülke olarak takip ediyoruz. Sizler de takip ediyorsunuzdur. Ya bu konuda yorumlarınızı da merak ediyorum. Tabii herkes benim fikrime katılmak zorunda değil. Her şeyin güllük gülistanlık olduğunu düşünen, hiçbir sorun olmadığını, tabii ki bunlar olabileceğini düşünen kişiler de muhakkak vardır. Ama benim alım gücüm düştükçe ben kuş vesaire alamadıktan sonra bu sektörde iş yapan kişiler de ekmek kazanamayacak. O ekmek kazanamayınca öbür taraftan başka yerlere ekonomik anlamda bir katkı sağlayamayacak. O her taraf birbirini tetikleyecek. Bu kesin olacak bu. O yüzden Allah hepimize sabır versin. Allah kolaylık versin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.